Konsantrasyon ders çalışmaktan iş yaşamına, hayatımızın her alanında oldukça önemli bir unsurdur. Bu videoda daha fazla konsantre olup daha verimli çalışabilmeniz için 8 püf noktası göstereceğiz. Sadece çalışmak için bir ortam ayarlayın. Başka hiçbir şey olmasın. Onun bu tutumunun Cumhurbaşkanı seçilmesinin özellikleri de hesaba katıldığında çalışmanızı etkileyecek dışarıdaki tüm sesleri engelleyin. Oda yeterince aydınlık olsun. Rahat bir sandalye kullanın. Ama çok da rahat olmasın. Küçük ve kısa vadeli hedefler koyun. O bitmeden kalkmayın. 5 tane daha yöntemini uygulayın. Bir işin ortasında sıkılıp vazgeçmek üzereyken 5 tane daha egzersizine geçin. Okumaktan sıkıldınız mı? 5 sayfa daha okuyun. Sınava mı çalışıyorsunuz? 5 tane daha soru çözün. Kendinizi neyle ödüllendireceğinizi baştan planlayın. Bu tabii ki sizi çalışmaya devam etmeye motive edecek bir şey olmalı. Son olarak konsantre olmanın diğer şartları da sağlıklı yaşamak ve spor yapmak.